Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, yetmiş beş lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, yüz yirmi lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, sekiz yüz yirmi lira. İkili granit tava seti, yüz on beş lira. Mısır patlatma makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, yedi yüz doksan dokuz lira. iki adet deri kılıflı cam yağlık seti, doksan lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. dört parça servis seti, toplam seksen lira fiyatı. Turuncu orkide yetmiş beş santim boyutunda, yüz seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, üç yüz on lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam doksan lira. Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on lira. Metal büyük boy ekmeklik, yüz otuz beş lira. on sekizli bardak seti, toplam yüz yirmi beş lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. İnsan kret tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Çekmeceli ekmeklik, yedi yüz lira. Burundik Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, seksen lira. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. Fitilli çift kişilik yorgan, dört yüz lira. Altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam yüz lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, doksan lira. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi otuz beş lira. Mini dikiş seti kutusu, elli lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Asılabilir duvar rafı, yüz lira. Desenli on iki parça altı kişilik çay bardağı seti, toplam yüz otuz dokuz lira. altı parça kristal kavanoz seti, toplam yüz on lira. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi elli lira. altı parça kombi sahan seti, üç yüz on beş lira. Saksıda mandevilla çiçeği, altmış lira. on iki parça kahve fincan takımı, toplam yüz altmış lira. on bir parça mutfak seti, toplam seksen lira. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Hamur leğeni, doksan lira fiyatı. Ahşap adam masa lambası, yüz on beş lira. Hazneli rende tanesi, on iki lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Çelik üçlü sahan seti, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, üç yüz altmış lira fiyatı. Dörtlü M D F zigon sehpa takımı, dört yüz seksen lira. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, yüz altmış lira. Porselen bitki çayı demliği, yüz elli lira fiyatı. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, dört yüz on lira fiyatı. Bıçaklı doğrayıcı blender, iki yıl garantili, üç yüz elli lira. üç yüz altmış derece dönebilen banyo düzenleyici, elli lira. Arzum ısıtıcı, iki litre kapasiteli ve iki yıl garantili, sekiz yüz lira. Ahşap çiçek standı, yüz yirmi lira fiyatı. Ayak izi desenli banyo paspası, on iki lira. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, yüz on lira fiyatı. Saplı çalı süpürge, yirmi lira. Emaye üçlü saklama kabı, yüz yirmi lira. Onlu ayakkabı rampası, yetmiş beş lira fiyatı. Nehir sade altmış parça çatal kaşık seti, altı yüz doksan dokuz lira. Saksılık, yirmi lira. Döküm granit kek kalıbı, otuz dokuz lira fiyatı. Yarım fermuarlı polar üst erkek, yüz kırk dokuz lira. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, dokuz yüz altmış lira. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. Baskılı mutfak önlüğü, yirmi lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Lalbade yirmi dörtlü karışık bardak seti, toplam iki yüz on dokuz lira.
Altılı saklama kabı seti, toplam kırk lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Bambum üç bölmeli sosluk ve çerezlik, yirmi beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Karaca on iki parça mutfak seti, toplam yüz kırk lira. Metal standlı yirmi birli baharat takımı, dört yüz lira fiyatı. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. Bulaşık kurutma matı, on altı lira. Emsan yedi parça baharat seti, iki yüz altmış lira fiyatı. Karartma perde, yüze iki yüz elli santim ölçülerinde, yüz otuz lira. Lira. Porselen fırın kabı, yirmi altı santim boyutunda, elli lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam doksan lira. Pembe saksıda mini orkide, iki yüz kırk lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. yedi parça kek ve pasta takımı, iki yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira fiyatı. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, üç yüz elli lira fiyatı. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Ortadan açılır ve kapaklı çöp kovası, kırk dokuz lira. Hamur leğeni, on beş lira fiyatı. Emsan elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, üç yüz on lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı ve kapaklı kek fanusu, iki yüz kırk lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı seksen lira. Gezer kışlık ev için kadın panduf bot, otuz altı ile kırk iki numara aralığında, seksen lira fiyatı. Korkmaz markasına ait cezve takımı, üç yüz kırk lira fiyatı. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Dik kaşıklık, yirmi lira fiyatı. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. dört katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, seksen beş lira.
on sekiz parça yemek takımı, dört yüz elli lira fiyatı. Üçlü banyo seti, toplam doksan dokuz lira. Gül desenli tepsi, yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü mutfak bıçak seti, yüz altmış lira fiyatı. beş raflı ahşap çok amaçlı dolap, iki yüz on lira fiyatı. Ahşap hamur piresi, yüz on lira fiyatı.